Evet değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. altı Kasım Çarşamba günü iddaa analizleriyle karşınızdayız. Biliyorsunuz Avrupa mücadeleleri var. Bunları değerlendireceğiz. beş tane karşılaşmam var arkadaşlar. üç tanesinden yüksek oran arayacağız. Ee, iki tanesiyle ideale gideceğiz. Tabii bu üç yüksek oran dediğimin ideal tercihlerini vereceğim. Ee, bunları değerlendireceğim. Aklınıza yatanları, kafanıza yatanları alabilirsiniz sevgili dostlar. Çok uzatmadan hemen analizlere geçeceğim. Kısa bir ricam olacak sizden. Ufak bir ricam olacak. Mesela bir önceki pazartesi günü videomuz üç bin yedi yüz bandında izlenmiş. Bunun için çok çok teşekkür ediyorum. Bizleri izleyen üç bin yedi yüz kişiye çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bizim e, mevcut kanal ve abone sayımıza baktığımız zaman bu bizim için yüksek bir rakam. Çok çok teşekkürler. Fakat bu üç bin yedi yüz izlenmeye rağmen sadece iki yüz yirmi beğeni falan var arkadaşlar. Beğeniler çok düşük. Sizlerden ricamdır. E, lütfen bu videoyu da yine aynı şekilde aynı e, yüksek seviyede izlerken e, beğenileri de eksik etmemeniz. Yani yapacağınız sadece orada izlerken beğeni, herhangi bir talebimiz falan yok arkadaşlar. Sizden ücret falan da istemiyoruz. Kaldı ki mesela pazartesi günü videomuzda e, iyiydi. Bir tane mücadelemiz yattı. Onun dışında hepsi geldi. Oradan da çok kazanç sağlayanlar oldu. Bir sürü mesaj attılar. YouTube'dan yazanlar ayrı, işte WhatsApp'tan, Telegram'dan yazanlar ayrı. En azından bu vermiş olduğumuz emeğin karşılığını bir şekilde kazanan arkadaşlarımız var. Bunun hatırı için bu videoya en azından beğeni yapmanızı rica edeceğim sevgili dostlar. Bakın artık yorum falan istemiyorum. Çünkü yorum yapmıyorsunuz. Belki de yorum yapmak zor geliyor. Zaten bizim genel olarak şöyle bir sıkıntımız var halk olarak. Pek emeğe saygı duymuyoruz biz arkadaşlar. Yani mesela bakıyoruz. Ee, ya mesela WhatsApp'tan yazıyor işte sayende kazan. Ya YouTube'a yazabilirsin o yorumu. Hem bana faydası olur. Yani hem sen yine paylaşmış olursun fikrini. Ama YouTube'a yazabilirsin. Yani maalesef ki çok fazla böyle emeğe saygı e, bilmiyoruz biz arkadaşlar. Yani biraz böyle bencil davranışlarda bulunuyoruz. Herkes için söylüyorum bunu. Belki ben de öyleyimdir. Yani genel anlamda konuşuyorum. E, kötü bir niyetle de söylemiyorum. Sakın yanlış anlamayın. Genel anlamda bizim karakterimiz böyle. E, güzel giden bir pazartesi videomuz vardı. En azından onun hatırına bu videoya iyi bir beğeni bekliyorum siz değerli dostlarımdan. Biliyorum beni kırmayacaksınız. O yüzden şimdiden çok çok teşekkür ediyorum sevgili dostlar. Hemen sosyal medya hesaplarımızı kısaca bir hatırlatayım size. Altın Analizler Instagram hesabımız, Altın Analizler Telegram hesabımız ve yine X adresimiz Altın Analizler. Bizleri de buralardan takip edebilirsiniz değerli dostlar diyorum. Ve hemen hızlıca e, mücadelelere Geçiyorum sevgili dostlar. İlk karşılaşmamız Beşiktaş Malmö mücadelesi. Biliyorsunuz temsilcimiz UEFA Avrupa Ligi'nde çarşamba günü oynanacak bu karşılaşma. Onu da bir değindik. Şimdi arkadaşlar Beşiktaş için ne söyleyebiliriz? Kötü giden bir Beşiktaş var. Kötü bir süreçten geçiyor. Bakmayın. Mesela sonuç karşılaşmasında çok kötü Beşiktaş var. Yani Lyon galibiyeti, böyle Beşiktaş mücadelesini izlemeyen biri olarak şöyle ilik açıp işte ne bileyim istatistik sitelerine falan baktığınızda aa Beşiktaş Lyon deplasmanda bir sıfır yenmiş falan diyebilirsiniz ama e, Beşiktaş o mücadelede top falan oynamadı, öyle söyleyeyim. Yani Lyon ciddi anlamda baskı kurdu. Bir futbol mucizesi oldu yani bu karşılaşmada, öyle söyleyeceğim. Galatasaray mücadelesine çıktın. iki bir mağlup oldu ki burada ciddi spekülasyonlar falan oldu. İşte hakem işte şöyleydi böyleydi falan diye ama yani iyi oynayacaksın, yani iyi oynamak durumundasın bunları söyleyebilmen için. Yani şöyle bir baktığım zaman e, iki tane üç tane isabetli şutu var Beşiktaş'ın. Şimdi Galatasaray tarafına bakıyorsun, yedi sekiz tane isabetli, isabetli şut çekmiş. Yani daha fazla e, tehlike yaratan taraf olarak gözüküyor. Yani önce hakem hataları vardır elbette. Yani bununla ilgili konuşmayacağım, haklı haksız, ama yani oynarsın, hak edersin. Yani maçı hak edersin. Oynadığın oyunla hak edersin. Haksız bir karar yüzünden puan kaybedersen o zaman derim ki tamam, bunu Beşiktaş için söylemiyorum. Tüm takımlar için söylüyorum. Zaten bu sadece bizim ülkemizde oluyor böyle hakem mevzuları. Ee, o zaman kaybederse bir takım dersin ki tamam, ama yani burada e, ya Galatasaray'ı yenebilecek bir oyun oynamadı zaten Beşiktaş. Kötü gitti. Hemen arkasında evinde Kasımpaşa üç bir mağlup oldu. O karşılaşmada da e, çok kötü bir Beşiktaş vardı. Şimdi burada Malmö'yü ağırlayacak. Malmö tarafına bakıyorum. Aslında Malmö'nün de öyle çok Beşiktaş'tan e, bir farkı yok sevgili dostlar, ama yani ben Malmö'nün özellikle oyun tarzını, hücumdaki etkinliğini falan beğeniyorum. Şimdi burada ne olur? Ee, <coughs> normal şartlarda Beşiktaş galibiyeti beklenebilir ama mesela Beşiktaş'ın en büyük sıkıntılarından bir tanesi mesela Paulista şüpheli gözüküyor. Oynayıp oynamayacağını bilmiyorum ki defansı toparlıyor Paulista arkadaşlar. Yani bence Beşiktaş'ın en önemli oyuncularından bir tanesi. Olmayabilir bu karşılaşmada. Immobile olmayacak. Rashica olup olmayacağı belli değil ki bence Rashica olup olmaması da çok da önemli değil Beşiktaş tarafı için. Burada iki tarafın birbirine atacağı goller benim ideal tercihim olacak arkadaşlar. bir elli bir oranla ideal tercih. E, karşılıklı gol var diyeceğim. Hatta bana sorarsanız Malmö'nün gol atma ihtimali Beşiktaş'a nazaran daha yüksek. Yani şöyle söyleyeyim, yüzde elli yedi Malmö, yüzde kırk üç Beşiktaş atar diyorum. Böyle K G var. Yüksek orandan ne arayacağım burada? Bu kadar kötü Beşiktaş varken eğer Paulista işte da oynamayacaksa burada ben yüksek oranıyla sürpriz vari diyebileceğim bir Malmö galibiyeti denerim arkadaşlar. dört otuz altı oranı var aklınıza yatıyorsa. Ama dediğim gibi yani burada zaten favori Beşiktaş. Normalde Beşiktaş'ın kazanması gerekiyor. Biz Malmö kazanırla ciddi bir sürpriz arıyoruz burada. Bunun altını çizeyim. Sonra işte ya Malmö kazanamadı falan olmasın. Zaten benim tercihim K G var. Ben bunu değerlendireceğim. Ama ne olursa olsun bu karşılaşmayı bence ana kuponlarınıza koymayın sevgili dostlar. Yani e, belli olmaz. Beşiktaş'ın bir reaksiyon mücadelesi olabilir bu. Her şey çıkabilir. Ben sadece iki takımı takip ettiğimden dolayı gördüğümü söylüyorum. Bu güncel oyunlarla Malmö tarafı e, sıkıntı yaratabilir Beşiktaş'a. Ben mesela bir sistem kuponu yaparım. üç maçlık, dört maçlık. Ona Malmö maç sonu iki, dört otuz altı oranla koyarım arkadaşlar. Ama idealden ne alacaksın dersen bir elli bir ile K G varı alırım bu mücadelede. İkinci karşılaşmamız Bayern Münih Benfica. Bu e, keyifli bir karşılaşma olur diye düşünüyorum. Çünkü Bayern Münih tarafını çok fazla anlatmama gerek yok. Özellikle bu sene ciddi anlamda toparlanmış. Yine Bundesliga'yı domine etmeye hazırlanan bir Bayern Münih izliyoruz sevgili dostlar. Gerek oynadığı oyunla, gerek hücumdaki oyuncuların performansıyla, savunma zaman zaman takım halinde savunma yapabilmesiyle, özellikle iç sahada bakın bu çok etkili. Ama diğer tarafta da ciddi anlamda bu sene iyi bir çıkış yakalayan Benfica var sevgili dostlar. Özellikle Kerem'in, Orkun'un e, oynamış olduğu oyun gerçekten tebriği hak ediyor. Ciddi anlamda üretken bir Benfica var. E, hücumda ben Benfica'yı çok beğeniyorum. Bayern Münih tarafına gol bulacaklarını düşünüyorum açıkçası ben. Ama Almanya'da Münih'in sahasında Benfica e, işi kolay olmayacaktır diye düşünüyorum. Tabii ki gol bulabilir dediğim gibi. Ama burada e, bir Bayern Münih galibiyeti bekliyorum. Şöyle iki bir üç bir bandında. Maç sonu bir ve iki buçuk üst tercihine gittim sevgili dostlar. bir kırk sekiz oranıyla tek tercihim var. İdeal tercihim budur. Değerlendirmek istiyorsanız değerlendirebilirsiniz bu karşılaşmayı. Üçüncü mücadelemiz Inter, Inter Arsenal. İşte günün en pis mücadelesi bu. Yani çarşamba gününün en pis mücadelesi bu sevgili dostlar. Yani e, her şey olur bu karşılaşmada, öyle söyleyeyim. Evde kazanır, deplasmanda kazanır, berabere de biter, sıfır sıfırda biter, iki iki de biter. Her şey olabilir bu karşılaşmada. Aslında bu karşılaşmaya yapılacak tek şey var. Bu karşılaşmayı canlıdan değerlendireceksin. Yani maç başlayacak, açacaksın bu karşılaşmayı. İzleyeceksin on on beş dakika. Gidişat nasıl, kim iyi, kim kötü, nasıl oynuyor? Duruma göre canlıdan değerlendirmelerde bulacaksın ki e, WhatsApp grubumuzda e, bu karşılaşmayı canlıdan değerlendireceğiz arkadaşlar. E, WhatsApp demişken Kısaca şöyle bir WhatsApp grubumuzu anlatalım. beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz dokuz altmış yedi elli altı numaralı WhatsApp hattımızdan bizlere ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Gruplarımız var biliyorsunuz, ücretli gruplarımız. Yazıyorsunuz, bilgi veriyoruz, fiyat veriyoruz. Aklınıza yatıyorsa katılabiliyorsunuz. Ee, mesela çok iyi bir e-mail'e gidiyoruz. Onu da söylemiş olalım. Ee, şöyle söyleyeceğim. Mesela pazar günü, e, şimdi dün salı gününe video çekmediğimiz için mecburen bunu yayınlamak zorundaydım. Pazartesi günü video, videosunu da bu maçlar bitmeden çekmiştim erken. Mesela misli şekilde ilerliyoruz. Yurt dışı mislimiz pazar günü altı bin T L önerdik. Barcelona Espanyol bir ve bir buçuk üst, Inter Venezia mücadelesi. Inter mücadelesi her ne kadar biraz zor da gelse bir elli oranı vardı iki karşılaşmanın. Bu şekilde misli değerlendirdik. altı bin T L yatırdık. dokuz bin T L kazandık. üç bin T L net kar yapmış olduk arkadaşlar bu karşılaşmada. Tabii e, sadece bununla sınırlı kalmadık. Mesela yine yurt dışında e, Kaiserslautern Magdeburg mücadelesi vardı. dokuz buçuk üstü korner. Gladbach Bremen mücadelesinde K G var. Atletico Madrid Las Palmas'a da maç sonu bir dedik. Buna da bin T L attık. Hatta burada bir karşılaşma daha vardı. E, İngiliz, İspanya ikiden o iptal oldu. O yüzden üç maça düştü. bin T L attık. üç küsur oranı vardı yurt dışında. E, buradan da üç bin otuz altı T L aldık. iki bin otuz altı T L gibi bir kar yapmış olduk. Hala pazar günü anlatıyorum bakın. E, yurt içi, herkes tabii yurt dışında oynamıyor ya da yurt dışında yaşamıyor. Yurt içinde misli oynayan arkadaşlarımız var. Onlar için ne yaptık? Atletico Madrid Las Palmas maç sonu bir. At Brann mücadelesi vardı. iki buçuk üst dedik. Yaklaşık bir seksen beş oran veriyordu bize. Yurt içi mislimizde de, yasal sitelerdeki mislimizde de üç bin T L önerdik. beş bin dört yüz otuz T L kazandık. Burada da iki bin dört yüz otuz T L gibi net bir karımız oldu. Aynısını yurt dışı için de önermiştik. <coughs> Yurt içi için önerdiğimiz misliyi yurt dışı için de önerdik. Orada oran tabii daha yüksek olduğundan üç bin T L'ye altı bin yüz elli T L kazanmış olduk. Pazar gününü böyle, e, full çekerek geçirmiş olduk. Pazartesi günü ne oldu? Yurt dışı mislimiz vardı yine. Kopenhag Silkeborg bir buçuk üst, Fulham Brentford mücadelesi bir buçuk üst. Buna da dört bin T L attık. E, bir elli oranı vardı. bir elli birdi yanılmıyorsam. E, altı bin T L'ye aldık. iki bin T L net karımızı yaptık arkadaşlar. Yurt içi mislimiz Fulham Brentford K G var dedik. Buna da iki bin T L attık. Ee, pazartesi olmasından dolayı misliyi biraz düşük tuttuk. Yasal sitelerde, yasal mislimizde. Buradan dokuz yüz seksen T L kar yaptık. Aynı mislinin, yurt içi mislisinin yurt dışı olanında da iki bin T L önerip buradan da üç bin yüz yirmi T L aldık. Yani İki gün mislilerimizde dolu dolu kazançlar sağladık arkadaşlar. Bu arada şöyle bir şey söyleyeceğim. Şu görmüş olduğunuz mislilere bakın. Kazançlar en az iki bin T L. Yani bir kuponda ufak misli gittiğimiz, çok böyle aa evet çok iyi kesin demediğimiz kuponda bile iki bin, iki bin beş yüz T L, bin yedi yüz, bin sekiz yüz T L karla geçiyoruz. Bizim grup ücretimiz de arkadaşlar bin dört yüz T L aylık. Kasım ayı boyunca da bin T L'ye düşürdük. Bunun nedenlerini de bir önceki videoda anlattık. Bundan bundan dolayı düşürüyoruz dedik. Yani siz bin T L ile bizim grubumuza geldiğinizde bir kuponda fazlasını, iki katını belki geri alabiliyorsunuz değerli dostlar. Tabii ki her gün kazanmıyoruz. Yani burada her otuzda otuz yapmıyoruz. Bazı günleri boş geçiyoruz. Bülten çok kötüyse zorlamıyoruz. Bazı günlerde mesela bugün kaybediyoruz. iki bin T L önerdik. Yarın daha sağlam çalışıp dört bin T L'ye dünkü kazancı da onun zararını da çıkarıp bugüne de kar yazıyoruz arkadaşlar. Böyle ilerliyoruz. Yani bir günlük olarak düşünmüyoruz grubu. Aylık totalde yaptığımız kâra bakıyoruz ki çok şükür kar ediyoruz sevgili dostlar. Gruplarımıza katılmak istiyorsanız beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz dokuz altmış yedi elli altı numaralı WhatsApp hattına mesaj atabiliyorsunuz sevgili dostlar. Katılmak isterseniz buyurun, bekleriz efendim deyip hemen kaldığım yerden devam ediyorum. Evet, Inter Arsenal mücadelesini anlatıyordum. Ha bir de beğenileri tekrar hatırlatayım sevgili dostlar. Video arasında, şey iki maç arasında beğeniler önemli. Dediğim gibi geçen hafta çok şey geçen video çok izlendi ama beğenilerde çok düşük kalmışız. Biraz daha arttırabilirsek beğenileri çok çok memnun olacağım sevgili dostlar. Üçüncü maçımıza devam ettik. Inter Arsenal mücadelesi. Şimdi arkadaşlar Arsenal'da bir performans düşüklüğü yaşıyoruz açıkçası. Yani görüyoruz bunu, izliyoruz. Premier Lig'de de zaten biraz e, geride kalmış durumda olan bir Arsenal görüyoruz. En son Newcastle mücadelesi vardı, hatırlayacaksınız. E, orada bir sıfır mağlup olmuştu. Her ne kadar oyuna hükmetse de e, bir türlü skoru bulamamıştı. Yani Newcastle çok iyi kapanmıştı. Yani doğru düzgün Arsenal tehlikeli pozisyona bile girememişti maçın bir bölümünde. Inter tarafına bakıyorum. Inter benim bu sezon gerçekten beğendiğim takımlardan bir tanesi. Yani özellikle evinde e, ciddi anlamda iyi oynayan takımlardan. Şimdi burada e, ne olur diye sorarsanız arkadaşlar, Arsenal'ın bu mücadeleyi alması gerekecek. Yani ligde zaten ufak bir yara aldı. En azından Şampiyonlar Ligi'nde e, bir yara sarma mücadelesi olabilir gibi e, düşünüyorum. Ama Inter tarafında da ciddi anlamda e, iyi bir kadro var, iyi bir oyun var. Dediğim gibi ben Inter'i beğeniyorum. Özellikle evinde çok beğeniyorum. Gol yer mi? Yiyebilir Inter. Ama temkinli bir oyun bekliyorum ben arkadaşlar. Yani gerek Arsenal tarafından e, gerekse Inter tarafından. Zaten Inter istediği zaman takım savunmasını çok iyi yapabilen bir takım. Yani e, bakmayın mesela böyle ligde falan yiyor iki tane üç tane falan ama oynadığı için yiyor bu mücadeleleri. Yani yükleniyor, açık veriyor. Arsenal karşısında böyle oynamayabilir. Arsenal'ın zaten takım savunmasını ne kadar iyi yaptığını biliyoruz. Zor gol yiyen bir takım Arsenal. Yani şöyle bir biri de kalabilecek bir mücadele olarak düşünüyorum ben bunu. Ee, yüksek oranlı tercihim maç sonu sıfır. Öncelikle onu söyleyeyim. iki doksan üç. Yani bu karşılaşmanın sıfır bitmesini bekliyorum. bir bir bitmesini bekliyorum. İlk yarıdan gelecek bir gol. İkinci yarıdan gelecek bir gol. Yani örnek veriyorum. İlk yarı bir taraf bir sıfır. İkinci yarı diğer taraf bir bir. Bu şekilde maçın sonuçlanmasını bekliyorum. Yani bu karşılaşmada da herhangi bir ideal tercih bulamadım ben açıkçası. Yani dediğim gibi şimdi K G var oynasam ee, sıfır sıfır bitme ihtimali var. iki sıfırı var mı? O da olur. Bakın öyle bir karambolle bir taraf gol atarsa yüklenecek diğer taraf gol. Ki öne geçen tarafın kolay gol yemeyeceği karşılaşma olur bu. Neden? Çünkü iki takım da savunmayı istedikleri zaman iyi yapabiliyorlar. O yüzden kontrollü mücadele bekliyorum. Alınabilecek en uygun bahisin kendi analizime göre, kendi şahsi fikrime göre yüksek oranıyla her iki yarı bir buçuk alt seçeneği var orada arkadaşlar. Yani her iki yarıda iki gol olmaz. Yani en fazla bir gol olur. İlk yarıda bir gol olur, ikinci yarıda bir gol olur en fazla. Düşüncem bu yönde. Bunun da oranı iki sıfır dört değerlendirmek istiyorsanız, ama dediğim gibi bu mücadelenin en oluru canlıdır arkadaşlar. Canlıdan değerlendirmek en iyisi olacak bu karşılaşma için. Dördüncü mücadelemiz Feyenoord-Salzburg karşılaşması. Burada net bir Feyenoord galibiyeti bekliyorum. Çünkü e, Salzburg gerçekten eski Salzburg değil sevgili dostlar. Yani çok kötü bir Salzburg var. Şöyle bir baktığımızda zaten görüyoruz Salzburg'u. En son Grazer'le ligde sıfır sıfır berabere kaldı. Onun öncesinde Wolfs, e, Wolfsberger deplasmanına gitmişti. Orada sıfır sıfır berabere kaldı. Şampiyonlar Ligi'nde Dinamo Zagreb evinde iki sıfır mağlup oldu. İşte Sturm Graz beş tane attı. Onun öncesinde işte Brest mağlubiyetleri falan. İyi gitmeyen bir Salzburg.
var sevgili dostlar. Ha, toparlanabilirler mi? Tabii ki toparlanabilir. Ama o daha önceki senelerde gördüğümüz Şampiyonlar Ligi arenasında etkili oynayan, özellikle evinde zaman zaman büyük takımlara bile sıkıntı çıkarabilecek bir Salzburg oyunu görmüyoruz. E, reaksiyon gösterebilirler mi? Az önce dediğim gibi gösterebilirler ama bu Feyenoord'a karşı olur mu? Zannetmiyorum sevgili dostlar. Çünkü <coughs> e, Feyenoord da gerçekten formda, en azından evinde bu karşılaşmayı kazanmalarını bekliyorum. Bu kadar kötü bir Salzburg bulmuşken zaten şöyle bir baktığımızda e, bulundukları ligde son sırada bir Salzburg var. Yani henüz puanı da yok. Gol dahi atamayan bir Salzburg'tan bahsediyorum. Ama şimdi şuraya da şöyle bir not düşmüşüm. Feyenoord oyunu kaynaklı Salzburg'tan gelebilecek bir gol demişim arkadaşlar. Yani isteyen bunu değerlendirebilir. Oranını falan bilmiyorum. Onu ben buraya dipnot olarak düşmüşüm ama ben maç sonu bir alacağım burada idealden. bir kırk yedi. Yani Feyenoord'un bu maçı kazanmasını bekliyorum. iki bir falan olabilir. Maç sonu bir, bir kırk yedi oranıyla değerlendirmişim. Değerlendirmek istiyorsanız bu yönde alabilirsiniz. Dediğim gibi gollere falan yönelmeyeceğim ama Feyenoord'un oynadığı açık oyunla savunma zafiyetlerini düşünürsek Salzburg tarafı burada gol atabilir diye not düşmüşüm. E, ama maç sonu biri aldım. Başka bir şeye karışmadım bu mücadelede. Geldik son karşılaşmamıza, Stuttgart-Atalanta. Keyifli bir karşılaşma bekliyorum. Öncelikle onu söyleyeyim. Ee, bir tarafta Stuttgart, bir tarafta Atalanta. İkisi de hücumu çok iyi yapabilen takımlar. Savunma zaaflarının e, olduklarını biliyoruz ama özellikle Atalanta tarafının savunmada daha sağlam kalabildiğini söyleyebilirim değerli dostlar. Mesela en son Atalanta Napoli deplasmanında e, Napoli'yi üç sıfır mağlup etti. Hatta Napoli mücadelesinde bir önceki hafta Napoli'yi anlatırken ne dedik? Zorlu bir fikstürü başlıyor Napoli'nin. Evet liderler ama puan kayıpları başlayacaktır dedik. Daha ilk haftadan başladı. Atalanta'da formunu ciddi anlamda yükseltmiş durumda. E, Stuttgart'ta etkili oynuyor ama savunması çok kötü arkadaşlar. Yani buradan aslında karşılıklı gol var, çok ideal bir tercih gibi gözüküyor ama oran yok. Yani oran bir otuz beşlerde falan. Yeter diyorsanız alabilirsiniz. Mecburen oran yükseltmek için var ve iki buçuk üst tercihine gitmemiz gerekiyor burada. bir elli iki oran değerlendirdim ben. Ee, yüksek orandan da ilk yarı K G varı değerlendireceğim sevgili dostlar. Yani şöyle bir Hızlı başlayan bir Stuttgart. bir sıfır öne geçen Stuttgart. Şöyle on beş yirminci dakikaya kadar. Sonrasında otuzuncu dakikalarda cevap veren bir Atalanta e, şeklinde bir analizim var. İlk yarı K G varı üç on dört oranıyla değerlendireceğim. İdeal tercihim var ve iki buçuk üst. Dediğim gibi bu karşılaşmanın en ideali K G vardır sevgili dostlar ama oran yok. E, değerlendirmek istiyorsanız o yönde alabilirsiniz bana yeter diyorsanız. E, bu mücadeleyle de karşılaşmaları bitirmiş olduk. Evet, çarşamba gününün analizlerini bu şekilde değerlendirdim. Ee, güzel giden bir video serimiz var. Pazartesi günü çok iyi gitti. Umuyorum çarşamba günü de aynı başarı yüzdesiyle devam edip siz sevgili dostlarımızın kazancına biraz olsun destek olabilirsek ne mutlu bizlere. Dediğim gibi beğenileri eksik etmezseniz çok memnun olacağım arkadaşlar. Ee, şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize güzel, keyifli bir hafta diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.